Ay çamaşırlar yıkanmış. Neyse sepete koyayım. <laughs> Buradaymış. <laughs> Hop. Aldım. Buna bakmıyorum ya. Ay evet ya. Uy, niye düşüyorsun ya bu? Düşmesene. Ne düşüyor ya? Çıkmıyor ya. Çıkmıyor anne.
<laughs> Çıkar çıkar çek.
Çıkıyor.
Çek çek. Of, bayağı ıslanmış galiba.
Çıkmıyor.
Sen onları sepete koy bir as.
Ay burayı kapatmayı unutmuşum kız.
<laughs>
Niye sığmadı?
Yatağın üstüne asabilirsin.
Gideyim de koyayım. Bi bi bi. Buraya asayım, kurusun. Ay.
Astın mı?
Astım. Kaşındım biraz.
Tamam, peki.
Demek ki açtım ya. Hadi.
Evet, ne yapıyorsun şimdi?
Kendime çay yapıyorum.
Bebek uyurken tam vakti.
Ya aldı. Şimdi git takabilirim.
<laughs>
Gördün mü? İçmeyeceğim. Uyandın mı sen?
Anne.
Uyandın mı sen?
Anneciğim, ben seni çok özledim. Karnım çok acıktı benim.
Tamam. Gel sana çorba yapayım. Gel şuraya. <laughs> Neden yapsam? Oturttuğumuz gibi yapamıyorum. Hadi sen şimdi burada oyun oyna.
Tamam anneciğim. Anne, ben o geçen yaptığın sebze çorbasından istiyorum.
Bundan mı?
Birazcık havuç katmıştın. Sonra da soğan katmıştın.
Bundan mı?
Onu güzelce kes.
Bundan mı?
Evet, bak kesme tahtası orada canım. Bak.
Bundan mı?
Kesme tahtasıyla güzelce kesebilirsin. Evet.
Ya.
Çok güzel.
Ya.
Soğan da kes.
Tamam. Hayır. Wait. Ne? Oy. Ne dışarıya gitti? Şimdi bunu böyle kesiyoruz.
Ay kızım sen nereye gelmişsin böyle? Düt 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 düt. Of çok acıktım ben anne.
Tamam, geliyor. Nerede pişirsem? Nerede ya?
Evet, orası da ocağımız.
O zaman hemen karıştırıyorum. Nerede kaşık?
Kaşık da yukarıda. Bak.
Burada mı? Bunlar bitti. Nereden karıştıracağım? Ben yukarı.
Oh, çok güzel kokular geliyor burnuma burnuma. Annem yine neler pişiriyor acaba? Anneciğim, ne yapıyorsun?
Sebze çorbası yapıyorum.
Sebze mi? En sevdiğim. Hepsini yiyeceğim. Hepsini ben yiyeceğim.
Ben yediririm.
<laughs> Anne saçlarım çok kayıştı. Bak. Tayar mısın bir tane de?
Tamam.
Oy.
Anlatma.
Ay. Anne saçım çok karıştı. Ay.
<laughs>
Anam anam anam. Ay. Ay. <laughs> Anne saçım. Anne biraz yavaş tarar mısın? Oh kafam gitti. Kafam yok. Evet kafam gitti arkadaşlar. Ay anne. Ay. Anneciğim nereye gittin ya? <laughs>
Buradayım, buradayım. Dede.
Anneciğim ne yapıyorsun kolum ya? Anne biraz yavaş yap.
Hem de dedeme anne nereye gittin? Anneme ne dedi, dedem de biliyor musun?
<laughs> Anne ne diyorsun ya?
<laughs>
Ay. Ay ay ay.
Heyecan mı gitti?
Çok karışmış değil mi anne? Oy.
Vi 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 vi. Şaka mı yaptın?
Anne sen çamaşır mı yıkadın?
Evet. Şimdi astım. Sonra da kuruyorum şimdi.
Ay. Ay. Ay.
Şimdi
Ay kalkülümü de yap. Senin gibi kalkülüm var anne.
kaşındı ya burnum.
Niye bunun kaşındı anne? Saçlarımdan mı kaşındı?
Ya.
<laughs>
Benim saçımdan kaşındı.
Tamam anne, yeter bu kadar.
Tamam.
Oh.
Şurasını da yapayım. Biraz daha. Tamam.
Oy.
Tokan nerede?
Anne toka takmak istemiyorum.
Tamam. O zaman oyununa devam et.
Tamam. Ay. Na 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 na. Düt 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 düt. Kıza geliyor. Kız çekilsene, çarpacak araba. Çekil yavrum diyor yolumuzdan ya. Biraz da bununla oynayayım.
Şimdi yemek yerim hazır. Kızım yemek yerim hazır.
La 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 la. Yemek hazır mı?
Hı hı.
Ama olacak demiştin yemek.
Bak.
Oy. Na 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 na.
Oldu.
Na na na.
Oldu.
Tamam anne, sıcak sıcak yemeğim koy da soğusun bari.
Tamam.
<laughs> Çok seviyorum bu oyuncaklarımı. Bu da böyle. Ding ding.
Biraz sonra içeride sen oyna, ne oynuyorsun?
Bu oyuncağımla oynuyorum. Çok sesli.
Şunlarla da oynasana.
Bunlarla da oynayayım.
Diğerlerini de al. Bunlar da burada. Güzel güzel oyna. Kutu yapabilirsin bir tane istersen.
Tamam anne. Tamam, bir tane kutu yaparım. Ay düştüm anne.
Şimdi seni asınabilirsin. Al bakalım.
Aa, senin çamaşırlar kurumuştur Mihrimah. Bir tane onlara ütüle istersen.
Tamam. Al.
Ben burada çocukla ilgilenirim.
Kurumuş.
Merhaba. Aa merhaba. Hadi kule yapalım biz de. Hı. Yapalım. Sen şuraya yaslan güzelce. Hı.
Burada böyle dursun.
Şöyle dizelim, tamam mı? Ay çok güzel oldu. Daha hiçbir şey olmadı. Şöyle yapalım, kutu olsun şöyle. Aa, kutu oldu. Rengarenk bir kutumuz oldu. Bak, aa çok güzel oldu. Bununla ben bir sürü oyun oynayayım. Anne sen ne yapıyorsun?
Ben de yapıyorum.
Dikkat et elini yakma anneciğim. Seni çok seviyorum.
Tamam. Tamam, bu bitti. Şimdi
Aa, benim örtüm değil mi bu? Benim güzel örtüm.
böyle asayım. Böyle
Anne, bir tane sersene. Ser bir tane anne ya.
serdim.
Bir tane ser. Bakayım nasıl ütülemiş. <laughs> Anne ya çok güzel. <laughs> Ben acıktım anne ya.
Soğumuştur, bir bak. Nasıl?
Mutfağa gidip bütün çorbayı içebilirim.
Dur.
Ben içerim anne.
Tamam, tek başına içebilirsin.
Tek başına içemez, o daha bebek. Hadi hadi. Bıçağı falan ellemesin. Bunlar da neymiş böyle ya? Anne niye elimden aldın?
Bu senin için değil.
Ayt. Anne bana çorba içirir misin?
Tabii.
Çok acıktım.
Ha, soğumuş işte.
Ay soğumuş cidden. Ilık yani. Çok acıktım. Çok acıktım. Anne bir nefes alayım ya. Çok hızlı veriyoruz. Üstüm başım hep çorba oldu anne. Ay yok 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 ben yemeyeceğim o zaman. Anne.
Kucağıma gel.
Güzelce yedir anne, tamam mı?
Tamam.
Yem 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 yem. Ha, yem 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 yem. Ma, nem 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 nem.
Tamam anne, çok şiştim. Bunu çıkartacağım anne artık, çok şişti karnım. Anne yemeyeceğim dedim. Ay, ay, kaçamıyorum annemden. Annemden kaçamıyorum. Allah'ım. Kurtarın beni bu kadından. Anne tamam yeter artık. Annesi doydu herhalde.
Doymuş. O zaman sen şunu ye. Birazcık kalmış bak. Bunu da ye. Elini yiyebilirsin.
Çok doydum anneciğim. Anne anne, benim çok çişim geldi. Tutamayacağım, tutamayacağım, tutamayacağım.
<laughs> Ye bakalım.
Ne kadar tatlı ya. Oh, oh, oh. Ya atladım ha. Resmen donuma yapacaktım. Ay. <laughs>
Hadi.
Bitti anne. Silebilirsin altımı.
Cılıp cılıp.
Anne bitti.
Tamam. Altını kapatsana. İnmiyor ya.
Anne gıdıklanıyorum ama böyle de yani. Elimi de yıkayayım.
Tamam. Nereden yıkayacağız?
Orada musluk varmış ki ya.
Tuvalette mi yıkayayım?
Çamaşır makinesinin oradaymış. Yıkayın orada işte. Aa, anne, benim yine çok uykum geldi.
Gel bakalım. Uyuyalım.
Anneciğim. Salla anne.
Dur. Üstünü de örteyim.
Pembiş örtümü getir.
Tamam. Pembe şortum. Anne. Çeksene.
Evet. Biz bebişimizi uyutuyoruz. Siz de kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Diğer videolarımızı izlemek için lütfen takipte kalın. Yine görüşürüz.
Görüşürüz.
<laughs>